Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'da e, polislerle çatışacağız. beş yıldız challenge yapacağız. E, bunun için şu araba buggy'yi kullanmayı düşünüyorum ama bir dakika. Hemen internetten bakalım. E, zırhlı arabalar. E, Cars yazalım. E, zırhlı arabalar neredeydi? Neyse, buggy ile veya Range Rover da olabilir bu arada. Yok yok, bunu kullanacağım. Videodan önce mermileri fullledim. Şu an G T A Online'dayız. Şimdi elimize ilk önce pistolü alalım. İlk önce polisin gelmesi için etrafa ateş açacağız. Şu an bir yıldız oldu. Tamam. Şimdi elimize S M G'mizi alacağız. Oha! Oo. Bu arabadan almamız lazım bizim. Adam bizi öldürdü. Bu arabadan nasıl alacağız ki? Şu arabayı çalmamız lazım. Şimdi F B I nerede, SWAT ekibi? beş yıldız yapmamız lazım bizim ya. Tamam, iki yıldız oldu. iki yıldız oldu. Şöyle biraz sıkalım etrafa. beş yıldız olsun. Tamam. Mikro S M G. Polis önümüzde. Hayır hayır hayır. üç yıldız. Süper.
Al işte. Süper süper süper. Bir kişiyi öldürdük bile. Aralarda drop girerse kusura bakmayın. Bu araba dönmüyor. Yola şimdi kapan kurarlar. Yol kaygan işte. Sıkıntı orada. Daha fazla G T A Online gelmesi için like atmayı unutmayın. Önümüze bir polis çıkacak. Yolu kapatmış. Bir dakika bir dakika bitme ya. beş yıldız yapamadık. Tamam, bir tanesini hallettik bile. beş yıldız niye olmuyor ya? Mermi bitecek. Yola kapan kurmamıştır inşallah. Şöyle herkese sıkalım. beş yıldız rahat bir şekilde olsun. dört yıldız oldu. Ama bizim araba haşat oldu. Tamam. Sürücüyü öldürdük. No problem. Aa, araba kayıyor. Tamam, bu bir. Yola kapan kurmuşlar. Tamam, bu da bitti. Helikopter sıkıntı ya. Ve Uzi'nin mermisi bitecek, az kaldı. Helikopter de destek veriyor. Öleceğiz büyük ihtimalle. O SWAT mı? Birisini düşürdüm galiba. Aa, burada büyük ihtimalle öleceğiz. Burada arabadan inip cover almam lazım. Ölmeden. Şöyle. Nereden sıktık? Heh, geldi. Lan bu havay. Öldük. beş yıldızı yapamadık büyük ihtimalle. Bir dakika.
Şöyle vursak. Hatta bizim burada burada. Şu an iki yıldızla hiçbir şey yapamayız. Bu cidden... Hadi be, yanlış silah almış. Polis geldi. Şu keleşi bana ver artık. Ha, tamam, onu da aldık da ölmedi. Şu an dört yıldız. Tamam. Süper. Aa, öleceğiz, öleceğiz, öldük. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.